Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayardan P K X D oynayacağız. Hemen ben buradan yeni oyuncu diyorum. Ben şunu bir şöyle bir yaslayayım. Buradan yeni oyuncuya tıklıyorum. Arkadaşlar bu arada çok heyecanlıyım. İlk defa. Annem demişti ki on altı yaşına kadar gelene kadar bilgisayar kullanmayacağız demişti. Arkadaşlar ben bu seçeneğe basıyorum. Kabul et ve devam et. Hemen ben ilk önce Aa, arkadaşlar hemen şuradan Evet arkadaşlar, tekrar girmek zorunda kaldım. Pili, pili azal, pili azaldığı için arkadaşlar. Ben buradan sonra yapıyorum. Arkadaşlar sesi çok olduğu için özür dilerim. Kısmayı bilmiyorum sesini. Özge abla, bu videoyu izliyorsan yorumları açıp nasıl bilgisayarın sesini kısabilirim diye söyler misin? Hemen ben şöyle. Arkadaşlar buradan ayakkabıyı. Ay terlerimi yapmamışım arkadaşlar. Alala. Ve şöyle. Arkadaşlar daha hemen buradan çıkıyorum. Adımı ben Asya koymak istiyorum. Hemen şuradan böyle güzel. Şöyle. Şöyle şöyle yanlış yaptım. Böyle. Böyle.
Arkadaşlar burada saat bakıyorum. Şimdi ben misafir olarak oyna diyorum. Yani bu seçenek. Aa, ismini koymayı unutmuşum arkadaşlar. Asya. Ya. Arkadaşlar bakın böyle. Hemen başlıyoruz. İnşallah bu video çok izlenir. Amin. Arkadaşlar şimdi bunu alacağız. Etkinlik bileti nedir? Etkinlik bileti nedir? Niye soruyorum? Biliyorum. Soruyorum. Allah Allah. Böyle bir saçmalık olamaz. Neyse. Ben bu kıyafeti alacağım. Hem yeni başlıyoruz ya. Neyse. Vay, çok güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bedava eşyalar veriliyordu oyunlarla. İlk önce maviye giriyoruz. Arkadaşlar ilk önce ben şuradan günlük kutuyu açmak istiyorum. Şöyle. Allah Allah, aşağı inemiyoruz. Ben inemiyorum, o inemiyor. Allah Allah. Neyse ben buradan çarkı çeviriyorum. Şimdi ikinci son çarkı çevirmeli. Çevirmeli. Arkadaşlar şuradan tablet. Ay arkadaşlar ben bunu tablet yapayım. Şimdi gelelim aşağı inelim. Neyse ben şuradan direkt yapmak istiyorum. Şuradan. Bas. Bastım. Arkadaşlar burada bakın bu bilgisayar böyle. Bu tablet değil. Televizyon değil, bilgisayar. Telefonda değil. Telefon arkadaşlar burada. Buralar. Saçmaladınız. İyice şey. Arkadaşlar böyle bir şey aldım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada arkadan gerçek yüzüm yansıyabilir. Görenler görsün. Ay. Yaşlanma. Yaşlanmaya geldim.
Şimdi ben buradan aşağı. Buradan Rockstar kıyafet, ücretsiz kıyafeti de basıyorum. Ve artık hazırım. Arkadaşlar, anam da anam, anam da anam. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bakar mısınız? Flame'in almış mı? Bunları şöyle. Bunları şöyle. Aa, Flame'inkini almamışız. Hemen Flame'inkini de alalım. Arkadaşlar size buradan kırmızı gelebiliyor. Ya da turuncu gelebiliyor. Aa, size kır-, turuncu gözükebilir. Burada kırmızı bu arada. Şimdi şu ücret, yeni bir tane ücretsizimiz var. Hemen şuradan parmağımızı böyle. Arkadaşlar buradan şu an kontrol etmiyorum. Kendisi gidiyor. Bir Nisan şaka. Şu aşağı inmeyi, üst yapmayı ben yapıyorum. Arkadaşlar bakın. Biraz size yine turuncu geliyor ama bu kırmızı. Şimdi buradan posteri alacağız. Poster inşallah size turuncu gelmiyordur. Siyah. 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 Yine turuncu. Kırmızı olan her şey size turuncu gelir. Gelin. Şimdi kombin yapalım. Bir tane kızın içine girmişiz. Allah. Ne alakası var? Gelelim. İki seviye olduk. Buradan bir tane altın aldık. Beş bin altın altın. Bir tane de ah, arkadaşlar şarjı bitti. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Tamam. Görüşürüz.